Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Önder Hadis Yarışması, kırk hadis yarışmasının onuncu sınıf kategorisi yedinci hadis. Hayanın da imandan olduğunu bildiren hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem gal: El imanu bid'un ve seb'une ev bid'un ve sittune şu'beten fe efdaluha kavlu la ilahe illallah ve ednâha imatatul ezâ anit tariqi vel hayâ'u şu'betun minel iman. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <clears throat> İman bid'un küsur ve seb'une yetmiş, seb'une yetmiş demektir. Ev ya da bid'un küsur ve sittune altmış şu'beten şubedir. Fe efdaluha, onun en faziletlisi, yani imanın en faziletlisi gavlu sözüdür. La ilahe illallah. La ilahe illallah sözüdür. Yani kelime-i tevhid sözü. Ve ednâhe, onun en düşüğü imadatül eze anit tarik. Tarik yol, eze eziyet veren şeyi imadatün uzaklaştırmaktır. En e, düşüğü, bu imanın yetmiş küsur şubesinden en düşüğü de uzaklaştırmaktır. Eza veren şeyleri yoldan. Vel hayâ'u, haya etmek, utanmak duygusu da şubetun bir şubedir. Minel iman, imandan bir şubedir. Yani bir bölümdür e, şeklinde, şubeyi bölüm şeklinde de e, söyleyebiliriz. Bakalım burada bölümdür demiş zaten. Hadisin tercümesinde, mealinde de Önder e, kitabı.
İman yetmiş veya altmış küsur özelliktir. Bölümdür, özelliktir. Bu kelimeyi, şubetten kelimesini bu şekilde de tercüme etsek herhangi bir sakınca olmaz. En yükseği Allah'tan başka ilah yoktur sözü. Allah'tan başka ilah yoktur sözü. En aşağısı ise el edna şey ve ednaha, en aşağısı ise eziyet veren şeyleri, eziyet veren şeyleri yoldan kaldırmaktır, uzaklaştırmaktır. Vel hayâ'u, haya da imandan bir bölümdür, şubedir, ondan bir özelliktir. Açıklamalarını bayağı uzun uzun e, kitabımız yazmış herhalde gene. Yani şöyle e, hemen göstereyim size. Siz de videoyu durdurarak okuyun ki video uzamasın. Özellikle utanma duygusunun, o hayanın utanma duygusu olduğunu bilelim. Haya günümüzde maalesef unutulan bir şey. Millet utanmamayı adeta bir e, marifetmiş gibi anlatılıyor. Özellikle bu hadis-i şerifteki haya bölümü, utanma bölümünün gerçekten günümüzdeki insanların ihtiyacı var. İmanın bir bölümü olduğunu da bilelim. Hadisten öğrendiklerimiz şöyle uzun uzun yine beş tane çıkarmış. Ben bir tanesini söyleyeyim. Sizler de diğerlerini videoyu durdurup okuyun. Haya hayırdır, hayır getirir diyeyim. Şu beşincisini en kısa okuyayım. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyelim. Videoyu bitirelim.